Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere İstinye Üniversitesi bursları hakkında bilgi vereceğim. Bu video istendi ve ben de tabii ki de biraz kapsamlı bir araştırma yaparak bu videoyu çekiyorum. O zaman videoya geçelim. Öncelikle ajandamdan yararlanacağım çünkü madde madde bursları yazdım. Öncelikle bakayım. Birinci de bölüm bursu var. Bölüm bursu aynı zamanda yanında tercih bursunu da anlatmak istiyorum. Çünkü bunların ikisi birbiriyle eşdeğer şeyler. Yakın daha doğrusu. Bölüm bursu, ben direkt kendi bölümüm hakkında konuşacağım. Genel olarak diğer bölümler hakkında maalesef ki bir bilgim yok. Bunun için özür diliyorum. Ama fizyoterapi bölümü hakkında bilgiyi vereyim. Fizyoterapi bölümümü 855.000 de kazandım. Yani 855.000 sıralamamdı. Kötü bir sıralama, çok kötüydü. Ama kazandım mı? Kazandım. Şöyle söyleyeyim size. %50 bursu rahat bir şekilde kazanabiliyorsunuz 2 yıllık okuyacaksanız eğer. %100 burs biraz daha zorlu. Ben zaten bu puanla kazanamazdım ama biraz daha yüksek olsaydı puanım %100'ünde rahatlıkla kazanabiliyordum. %100 burs var, %50 burs ve paralı, direkt ücretli var. Ben %50'yi kazandım. Ve aynı zamanda şöyle bir okulun güzel bir şeyi de var. Üçüncü sıra, hani ilk üçe İstinye Üniversitesi'ni yazarsanız kabul ediyorlar ve %15'te tercih bursundan hani burs alıyorsunuz ve genel bursunuz %65 oluyor. Çok iyi aslında. %100'e yakın da denebilir ve para gerçekten fazla, fazla, çok fazla düşüyor. Ama tabii bunu ilk üçe yazdınız ama bunun bir kuralı var. İlk üçe yazdınız, diyelim ki 3'e yazacaksınız. 3'e yazdınız İstinye Üniversitesi'nin istediğiniz bölümü. Ama ilk 2'ye devlet yazın, hiçbir şekilde laf etmiyorlar. Ama ilk 2'ye diyelim ki mesela birinciye Medipol Üniversitesi yazdınız. Kabul etmiyorlar. O %15 tercih bursu çöp oluyor. Mesela Medipol'de çok daha farklı. Medipol'de ilk 10'a tamamen Medipol yazmanızı istiyorlardı bizim zamanımızda ve öyle bir şeyin olması imkansız. Ve ben zaten en başından beri İstinye istediğim için ilk 2'ye İstinye, 3. sıraya da Aydın Üniversitesi'ni yazmıştım. Aydın'da öyle bir şey de yoktu. Aydın'ın en iyi yanı şeydi. Direkt hani öne ücretli de yazsan sana bursu veriyorlardı. %15 tercih bursunu veriyorlardı. O yüzden üçüncüye Aydın'ı mutlulukla yazmıştım zaten.
İlk ikiye İstinye Üniversitesi'nin ilkine %100'ünü, ikincisine de %50'sini yazdım ve ikinci sıradakini kazandım direkt. Bölüm bursları genelde bu şekilde oluyor. Mesela ben o zaman ne kadar ödemiştim? 13.000 falan ödemiştim. Yine ikinci yılda bir tık artıyor. Çünkü erken kayıt dönemleri var. Onları yaparsanız çok fazla etkilenmiyor. Hatta en başına yaparsanız eski ödediğiniz paranın aynısını ödüyorsunuz. O yüzden bunu da sakın kaçırmayın derim İstinye Üniversitesi'ni kazandıktan sonra. Devam ediyorum. Bölüm bursları hakkında verebileceğim bilgi bu kadardı. İkinciye baktığımda <coughs> pardon, yemek bursu var. Şimdi yemek bursu nasıl veriliyor? İyi bir başarıya sahip öğrencilere ve maddi durumu kötü olan ve bunu İstinye Üniversitesi'nde söylenen öğrencilere veriliyor. Aynı zamanda ilerleyen şeyde bahsedeceğim. Başarı, okulda bir başarı göstermiş ve ilk 10'a giren öğrencilere veriliyor. Pardon, ilk 3'e giren öğrencilere veriliyor. Şöyle diyeyim, geçelim bunu. Yemek bursu okul kartınızın içine yüklenen bir kod gibi düşünün. Hani okulun yemekhanesine gidiyorsunuz. Sadece günde bir öğün yemeniz için size ücretsiz bir şey veriliyor. Güzel mi? Kesinlikle güzel bir uygulama. Ama her öğrenciye tabii ki de yapılmıyor. Bu yemek bursu farklılıkları olan öğrencilere veriliyor. Benim var mı? <laughs> Hayır, yoktu. Ama mesela benim kız arkadaşlarımın vardı. Kız arkadaş grubumdan mesela iki arkadaşım okul ikincisi oldu. Yani iki arkadaşım o ilk üçe girdiği için bursları aldılar. Yemek bursunu aldılar ve ikinci yıla yemek bursuyla girdiler mesela. Çok güzel bir şeydi. Ve gurur duydum açıkçası arkadaşlarımla. Böyle arkadaşlarım olması beni mutlu etti. Neyse, devam ediyorum. Yemek bursu da bu şekilde. Yemek bursu adı üstünde zaten yemek bursu. Yani yemeğinizi ücretsiz yediğiniz bir burs. Onun dışında ihtiyaç bursu var. İhtiyaç bursu şöyle, durumu kötü olan öğrencilere yapılan bir şey ve çok da güzel bir uygulama bence. İhtiyaç bursu gidiyorsunuz, dilekçenizi veriyorsunuz ama ihtiyaç bursu şeklinde veriyorsunuz. Ve genelde Ekim, hani okulun başladığında Ekim aylarında oluyor bu. Komite toplanıyor işte falan filan. Bu şekilde ihtiyaç bursları sağlanıyor. Güzel bir uygulama, hem de durumu kötü olan öğrencilerin bu şekilde şeyi daha güzel oluyor. Aynı zamanda okulun hani bu şekilde bir şey düşünmüş olması bile gerçekten çok düşünceli bir davranış. Ben o yüzden okulumu bu burs konularında falan kesinlikle çok takdir ediyorum ve birçok okuldan da ayırdığını düşünüyorum kendi okulumun. Diğer bursa geçelim. Diğer bursumuz ise İSÜPAS. İSÜPAS bursu. Bunu çok merak edeceksiniz. Bu hiçbir okulda gerçekten bulduğum bir şey değil. Ben genelde zaten devleti kazanamayacağımı bildiğim için hiç devlete bakmamıştım bile. Böyle üniversiteleri geziyorsunuz. Gerçekten güzel bir zamanlardı, güzel zamanlardı. İlk başta tabii ki de İstinye Üniversitesi'ne gitmiştim ve o kadar yükselttiler ki diğer okullarda ben çok düştüm mesela. İSÜPAS beni en çok etkileyen şeylerdi. Çünkü benim sporda bir başarım var. Zonguldak birincisi olmuştuk voleybol takımımla. Hem de ilkokulda olmuştuk. Çok eski bir şeydi. Ve İSÜPAS'ta böyle sporda geçmişi olan öğrencilerin, derecesi olan öğrencilere verilen bir burs. %5 kadar bir burs ama güzel bir burs. Ben yararlanabiliyordum aslında ama belgeleri yükleme tarihini kaçırdığım için maalesef ki İSÜPAS'tan yararlanamadım. Ama halbuki derecem olduğu için yararlanabiliyordum. Aynı zamanda spordan devam ediyorsam spordan da devam etmeliyim. Kesinlikle dereceniz varsa bu arada İSÜPAS'ı kaçırmayın. Diyelim ki okulu kazandınız, okulda okuyorsunuz ve siz okulun takımına katıldınız. Mesela ben voleybol takımındayım okulun. Ve şöyle bir şey söyleyeyim size. Okulunuzla katıldınız, mesela diyelim ki voleybol takımına katıldınız. Gittiniz, yarıştınız, yarıştınız ve derece aldınız. O zaman okulun yine kesinlikle bir geri dönüşü olduğu söyleniyor. Biz maalesef ki derece alamadık, bu yıl alacak diyorduk, güveniyorduk kendimize. Korona dolayısıyla da maçlar iptal olduğu için bu yılım da yandı ve ben bu yıl mezun oluyorum. Hani o yüzden yapabileceğim de hiçbir şey yok ama inşallah 4'e tamamlarsam yine aynı şekilde aynı okulda devam etmek istiyorum. Oradan da ekstra size bir burs veriliyor. Yani İSÜPAS'tan almadıysanız okuldan %5'lik bir indirim ya da yemek bursu tarzı bir şey gelebilir. Onu tam olarak bilmiyorum. Onlar da zaten tam olarak bildiklerini söylemiyorlar. O ara bir ayarlanabilir diyorlar sadece. Onun dışında gerçekten sporcu öğrencilerin çok seveceği bir okul. Ben çok seviyorum o yüzden mesela, ben çünkü senelerdir yani ayıptır söylemesi doğduğumdan beri <laughs> şey yapıyorum ya, spor yapıyorum, böyle bir şey olamaz. Diğer bir madde akademik başarı bursu. İşte bu benim hani arkadaşlarım dereceye girdi falan filan diyorum ya, aslında bu durum. Öğrenciler iyi bir derece kazanıyor okulda. Dersten sıkı sıkı çalışıyor. Notları yüksek tutuyor. Ve notlarını yüksek tuttuktan sonra ilk üçe girdiğinde akademik başarı bursu alıyor. Yani mesela bu ne diyelim? Sen ücretli okuyorsundur. Birinci oldun, %100 burs alıyorsun. İkinci oldun, %75 burs alıyorsun. Üçüncü oldun. Yok hayır pardon. <laughs> Tam tersi. Şöyle %100 birinciye veriliyor. %50 ikinciye veriliyor. %25 de üçüncüye veriliyor. Ve gerçekten güzel bir uygulama. Akademik başarı bursuyla ücretli okuyorsan bursa dönüyor artık her şey. Ve şöyle söyleyeyim size. Genelde şu soru çok akıllarda kalıyor. Bursum yanar mı? Ben diyelim ki şeyde kaldım, dersten kaldım, sınıfta kaldım, bursum yanar mı? Bursunuz öyle kolayına yanmıyor açıkçası. Bir dersten kaldınız diye bursunuzun yanma olasılığı yok. Genelde zaten notunuz 2'nin üstündeyse kalmıyorsunuz. Sadece sorumlu olarak geçiyorsunuz bazı şeylerden. Ama bunlarda DC gibi geçiyorsanız kesinlikle bir problem yok. Ama FF alıyorsanız alttan veriyorsunuz. Yine bursunuz etkilenmiyor. Ama sınıfta kaldıysanız tabii ki de etkileniyor. O yüzden sınıfta kalmamanız hepiniz için hayırlısı olur diye <laughs> düşünüyorum. Akademik başarı bursu da buydu. Bakayım. Dilekçeyle burs var. Ben dilekçeyle burs kazanan, hani ben ekstra %5'te dilekçeden aldım zaten ama burs da denemez buna. İndirim gibi bir şey bu. Yani hem burs alabiliyorsunuz ya hem de indirim. Yani iki taraflı açılıyor aslında bu dilekçe bursu. Dilekçe veriyorsunuz. Durumunuz olabilir, sporunuz olabilir. Yani genelde böyle yılda bir veya iki kere komite toplanıyor ve öğrencilere şey yapıyor. Bu konuda yardımcı oluyor. Mesela ben İSPAS'tan yararlanamadığım için çok üzülmüştüm. Ve ben de dilekçe yazmak istedim. Annemle birlikte biz bir dilekçe yazdık. Dilekçede bulunduk. Böyle böyle böyle. Aynı zamanda annem de dünya şampiyonu olduğu için ekstra bir şey oldu. Kendini açıkladı. İşte buna ihtiyacımız var çünkü sporcuyum tarzı güzel bir dilekçe oluşturuldu. Sonra bunu komiteye verdik. Daha doğrusu biz yetkili kişiye şey yaptık. Onlar da komiteye doğru aktardı. Zaten çok çok zor kazanılan bir burs bu arada. Ama kazanılabiliyor mu? Kazanılıyor. Herkes işte birçok kişi dilekçe vermiş. 100 küsürden daha fazla kişi <clears throat> dilekçe vermiş tabii ki de. Ve oradan %5 dilekçe, hani burs mu alıyorsun, %5 indirim mi alıyorsun, onu sana onlar söylüyor. Ve ben %5 indirim kazanan öğrenci olarak şey yaptım. Ve bu da şöyle bir şey oluyor. İndirim size paranızın belli bir miktarını size geri ödüyorlar. Böyle bir şey. Mesela biz <laughs> 13.000 ödüyorsak işte 500'ünü bize geri verdiler diyelim. Yani ben şu an kafadan sallıyorum. Çünkü mali işler annemde olduğu için onları pek bilmiyorum maalesef. Dilekçede yani Burs da daha doğrusu işte %5 burs olarak geçiyor. Yine aynı şekilde ödediğiniz paradan düşüyorlar. Yine aynı hesap. İndirim burs farksız. Onun dışında dediğim gibi tercih bursu var. Onun dışında gerçekten başka bir şey yok. Çünkü genelde zaten daha ne olsun yani bir ton burstan bahsettim size. Başka da burs maalesef ki yok. Bildiğiniz başka burslar varsa söylersiniz ama ben okulum hakkında bildiğim burslar bu kadar ki bence de çok güzel burslar. Spordan başarınız varsa yararlanabiliyorsunuz. Başarı gösterirseniz yararlanabiliyorsunuz. Okulda derece yaparsanız yine burs alabiliyorsunuz. Yani o kadar çok aslında burs seçeneği var ki dilekçeden alıyorsunuz, ihtiyaçtan alıyorsunuz, yemekten alıyorsunuz. Yani benim aslında o kadar çok tanıdığım burslu arkadaşım var ki mesela ben de bursluyum ama %5 ekstra geldi bana. Mesela bu beni çok mutlu etmişti. Çünkü başarımla bir yere gelebildim. Yani başarım bana bir getiri sağladı. Ama mesela şöyle söyleyeyim. Bu spor bursu Biruni'de yoktu. Ben dedim gittim ben çünkü o zamanlar dolaşıyordum. İstinye'ye gittim. İstinye bana böyle İSTÜPAS dedi. Ben dedim, ay dedim çıldırıyorum. Çok güzel bir uygulama. Sonra gezmeye başladık. Biruni gezdik. Aydın Üniversitesi'ni gezdik. Medipol'e gittik. Böyle hani ücretli ne kadar aslında üniversite varsa oraları gezdik. Şimdi İstinye Üniversitesi bir tık pahalı bir üniversite. Biruni daha ucuz. Ne yalan söyleyeyim. Biruni daha ucuz. Mesela ben 13.000'e İstinye'de okuyorsam bana demişlerdi ki 8.000, 8.500'e mi 9.000'e mi ne Biruni'de okuyacaksın demişlerdi. Ama gerçekten okul çok, hani okulu beğenemedim. Okulu benimseyemedim. Şeyde gittim mesela, Yeni Yüzyıl'da var. Yeni Yüzyıl'da fizyoterapi 2 yıllık yoktu. O yüzden oraya da olmadı. Medipol'e gittim. Medipol'ün 2 tane üniversitesi var. Biri devasa güzel olan üniversite. Biri de dandik, nişan neredeydi? Unkapanı mı? Unkapanı'nda olan sanırım bir üniversite. O da o kadar şey ki sanki PTT'den sıra alıyorsun gibi bir yer orası da. Orayı hiç beğenmedim. Orası ve fiyatı double double yüksek. Ben o okula asla vermezdim zaten o parayı. Yazmadım da zaten. Ondan sonra Aydın'a gittik. Aydın da benim içimi rahatlattı. Çünkü Aydın kampüsü güzel. İşte o burs seçenekleri de güzeldi Aydın'ın açıkçası. Ama gönlüm İstinye'de değil. Çünkü ben <laughs> Aydın'ın içinde kaybolurum. Çok büyük bir kampüs. Ama şöyle bir şey var. 4 yıla tamamlayacak olursam ben size şunu söylemeyi unuttum. Diyelim ki 2 yıllık okudunuz. DGS'ye girdiniz ve kendi okulunuzu kazandınız. O zaman da burs veriyorlar. Yani kendi okulunu kazandığın için ekstra sana burs veriyorlar. O da ayrı bir güzellik diyorum ve videoyu bitiriyorum.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yorum yapan takipçim de yararlanabilmiştir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, alt yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.